Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Erol'da kirli aile sırrı ifşa oldu. Borcunu ödemek için kardeşini sattı. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programında yaşananlar herkesi şoke etti. on yedi yaşındaki kızı Gülbeyaz Can'ı aramaya gelen anne Şerife Can'ın anlattıkları kan dondurdu. Gülbeyaz'ın babasına gideceğini söyleyip evden ayrılması ancak hiç oraya gitmemesi korkunç gerçeği ortaya çıkardı. on yaşındayken öz ağabeyinin cinsel istismarına uğrayan genç kızı aramaya çıkan anne oğlunun kızını borç karşılığında sattığını söyledi. İmam Hatip Lisesi öğrencisi Gülbeyaz Can babama gidiyorum diyerek annesi Şerife Can'ın evinden yanından ayrıldı. Anne ve babası boşanmış olan Gülbeyaz'ın babasına o gün hiç gitmediği öğrenildi. Canlı yayına kızının bulunması için gelen anne kızının babası yerine Bursa Görüklü'de oturan ağabeyi Muzaffer Can'ın yanına gittiğini ve orada dört ay kaldığını, orada kalırken de bir erkekle kaçıp kayıplara karıştığını iddia etti. Ailenin kirli sırrı. Canlı yayına çıkan anne Şerife Can, kızının on sekizine girmeden önce Abdülkadir Ördek tarafından kaçırıldığını söyleyip bulunmasını istedi. Esra Erol kızıyla en son konuşmasını sorunca ortaya korkunç aile sırrı döküldü. Şerife Can, kızının Ekim ayında kendisini aradığını ve ağabeyinin birlikte yaşadığı Habibe isimli kadına istismara uğradığını anlattığını söylemiş. Öz ağabeyinin cinsel istismarı. Esra Erol bu istismarın ne olduğunu sorunca Şerife Can sırrı ifşa etti. Evden kaçan Gülbeyaz on yaşındayken öz ağabeyi Muzaffer Can tarafından cinsel istismara maruz kalmış. İstismarın sözlü olduğunu iddia eden anne Şerife Can olayı öğrenince eşiyle birlikte oğullarını dövüp sokağa attıklarını söyledi. Gülbeyaz'ı taciz eden ağabey Muzaffer Can'ın hikayesi de hayli karışıktı. on yedi yaşındayken kendisinden yaşça büyük ve bir çocuğu olunan Habibe isimli kadınla birlikte yaşıyor. yedi yıldır devam eden bu ilişkiden biri üç, diğeri bir yaşında iki çocuk sahibi. Gülbeyaz'ın kaçtığı Abdülkadir Ördek ise abisinin sevdiği Habibe'nin erkek kardeşiydi. Anne Şerife Can'ın korkunç sırrı ifşa etmesinin ardından kaçak olan Gülbeyaz Can canlı yayına geldi. Abdülkadir Ördek'e kaçmadığını iddia eden genç kız günler sonra doğruyu söyleyerek Abdülkadir Ördek'le beraber olduğunu söyledi. Esra Erol genç kıza on yaşındayken abi Muzaffer Can tarafından sözlü cinsel tacize uğradığı olayı hatırlattı. Bunun doğru olup olmadığını sorunca Gülbeyaz evet bu doğru dedi. Bunun üzerine avukat Hülya Kuran peki sizi mağdur eden abinin yanına niye gittiniz diye sordu. Gülbeyaz ben aslında oraya gitmeyecektim. Ben babamın yüzünden gittim. Ben direkt kadın sığınma evine gidecektim yanıtını verdi. Gülbeyaz Can'ın ardından canlı yayına bağlanan Abdülkadir Ördek ise genç kızın anlattıklarının hepsini yalanladı. Gülbeyaz'ın yanında olduğunu ve birlikte kaldıklarını belirten Abdülkadir Ördek onunla bir yıldır görüştüklerini söyledi. Abdülkadir ben yerimden kımıldamadım. O bana kaçtı geldi diyerek kendini savundu.